Merhabalar, Ankara BESYO Hazırlık Kursu ailesinin. Adım Anex Menes Pereira. Sizin Ali Hoca var ya, o benim askerlik arkadaşım. 2010 senesinde Erzurum'da yapmıştık. Şaka yaptım. Umarım iyisinizdir. Ve umuyorum ki evdesiniz. Bu kötü günlere evde kalsak daha iyi olur. Buraya niye geldim? Sizinle beraber bir videoyu paylaşmak istiyorum. Mümkünse evde yapmaya çalışın. Her şeyden önce güzel ısınmamız lazım. Antrenmandan önce çok önemli ki sakatlama riski azaltır, sakatlamadan sporumuzu yapıp antrenman sonunda da soğuma denilen hareketleri atlamadan yapalım. Özellikle siz yarın öbür gün öğretmen olacaksınız, prof sporcular olacaksınız. Bunlara dikkat etmenizi isteyeceğim. Spordan önce ve spordan sonra. Hadi zaman kaybetmeden sporumuzu yapalım. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Her şeyden önce ben de kronometremi açayım. Evet. Bunu aldım. Yerdeyim. Ayaklarımı uzatıp gövde mümkünse dik tutmaya çalışıp ellerim burada. Sol ayağımı kilitleyip sadece sağ ayağımla hareket etmeye çalışacağım. Dümdüz kaldırdım, bıraktım ve yana. Gene getirdim. Bu sağ ayağımı hareket ederken mümkünse sol ayağıma kilitlemeye çalış. Yani oynatmamaya çalış. Gene dümdüz hop getirdim, geri bıraktım. Sıra sola geliyor. Kaldırdım ve hop. Ve sürekli bunu düzelteyim. Buradan büyüdüm, kaldırdım, bir getirdim. Bir baktım. Yani bu bir olacak. Geri kapattım. Kilitledim, kaldırdım. Bu 2. 10 olsun. Ondan sonra bunu kilitleyip gövdemi düzeltip 90'da uzatıyorum. Pres yapıyorum. Kontrollü bir şekilde geldim, 90'da kal. Bunu aldım. Tık. Geldim 90. Uzat. Uzatabildiğin kadar uzat. Sanki yukarıdan bir şey tutuyorum. Aldım. Geldim hop 90. Uzattım. Aldım. Çektim 90. Uzattım. Tuttum seni, çektim. Tuttum, çektim. Bu. Ondan sonra kalktım. Buradayım. Bir sağ, bir sol. Bu şekilde de yapabilirsin. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Sağ, sol. Sonra geldim. Bunu gene kilitliyorum. Gövdemi dik tuttum. Kaldırdım. Kontrollü bir şekilde yana.
Kontrol bir şekilde toparladım. Dengem bozuyor, sorun yok. Tık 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 gidiyorum, bak deniyorum. Kontrollü bir şekilde açıyorum. Hop, kapattım. İkinci, yine yavaş, ikna ederek, ikna ederek. Lap diye açma. Sakatlanabiliriz. Bıraktım, bak dengemi kaybettim. Kontrollü bir şekilde, kontrollü bir şekilde, kontrollü bir şekilde açtım. Kaldırdım, tık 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 tık, 5. Sağ sol 1. Bunu 5 tekrar yapmanızı isteyeceğim. Gene yere geliyorum. Şınav pozisyonu alacağım. Şınav pozisyonumu aldım. Mümkünse merkez bölge, yani core bölge kitlemeye çalış. Buradan kitledim iyice. Kollarımı çapraz omuzlara değerek. Bir sağ kitledim, sol. Bir sağ, sol. Sağ sol 1. 10 olsun. Sağ sol 1. 10 tekrar. Bıraktım. Buradan pozisyonum bu. Kalçamı bir görün, bakın isterseniz. Buradan sadece dümdüz olacak. Uzattım, kapattım. Uzattım, kapattım. Sağ sol 1. 10 tekrar. Şimdi çaprazları. Hop, uzattım. Gene buradan bir şeyler yakalamaya çalışıyorum. Burada da bir şey değdirmeye çalışıyorum. Kapattım. Pozisyonumu düzelttim. Geldim, değdi. Ve hop uzattım. Buradan yakaladım, burada da yakaladım. Sağ sol 1, 10 tekrar olsun. 10 yaptık mı? Bir 5 saniye dinleniyorum. Nefes alışverişimi. Ha, ben uzun zamandır spor yapmıyorum. İstersen bir dakika dinlen. Toparladım. Yere geliyorum. Yan plank. Dümdüz olacak. Karşıya bakıyorum. Buradan kaldırdım. 1, 2, 3, 4, 5. Kontrollü bir şekilde inip bir daha hop kalkın. Buradayken 5'e kadar saymanızı isteyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 tekrar. Çıktım, indim 1, çıktım, indim 5 oldu. Değiştiriyorum. Şimdi bu tarafa geldim. Dümdüz olacak. Hazırım. Karşıya bakıp çıktım. 5, 4, 3, 2, 1. Kontrollü bir şekilde kapatıyorum. Nefes alışverişimi yaptım. Bir daha hop çık. 1, 2, 3, 4, 5. Kontrollü bir şekilde 5 tekrar yaptık mı? Evet. Şimdi geldim buradan. Şınav pozisyondayım. Dışa doğru çıkardım. Dışarı doğru çıkardım. İçeri, iç. Dışı, dışarı, içeri, içeri. Koşuyorum. 10, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Geldim. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Hop, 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 hop. Yani neredeyse vücuttaki tüm parçalarımı ısındım. Şimdi birkaç saniye dinleniyorum. Bunu içiyorum da siz içmeyin. Psikolojik mesele. Ben içince sanki uçmaya başlıyorum. Alakası yok. Evet. Squat'la başlıyoruz. Sporumuz aslında şimdi başlıyor. Squat'la. Pozisyonum bu. Geldim. Kalktım. Geldim. Kalktım. Hocam bu ben çözemedim bir şekilde falan diyenlere şu sandalyeyi alsın. Sandalyeye geldim. Oturdum. Kalktım. Oturdum. Kalktım. Oturdum. Kalktım. Sandalye varmış gibi davran. Otur. Kalk. Otur. Kalk. 10 tekrar yapmanızı isteyeceğim. 10 oldu mu durmadan devam ediyorum. Bu sefer ne yapıyorum? Koşuyorum. Tık, tık, tık. 10 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Durmayacağım. Yerde devam edeceğim. Bu sefer 10 tane şınav. Şu an. Yani buradan hocam ben yapamıyorum. Şınavdan çok zorluyorum. Dizleri yere koy. Karşıya bak, gel gel, tık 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 tık. Bir daha çık. Hocam ben aslanım. Ben Ankara BESYO hazırlık öğrencisiyim. Ben bunu yaparım, içinden geçerim diyorsan pozisyonumuz bu ve hop başladık. 1, 2, 3, 10 tekrar olacak. Bitti mi? Bu sefer geriye doğru lunge yapıyoruz. Yani bunu kilitledim. 90'da olsun geldi. Şu. Ben bunu istemiyorum. Bu pozisyonu istemiyorum. Bu. Bu. Karşıya bakıyorum. Hop kalktım. 1. Gene geldim. Buna dikkat edin. Şöyle değil. 2. 10 tekrar. Sonra değiştiriyorum. Gene bunu kilitledim. Gövdemi mümkünse kaldırıp. Bak bu saate kadar hep gövdeden uyarıyorum. Gövdeyi kaldır. Kambur durmanızı istemiyorum. 2. 3. 10 olacak. İkinci koşu olacak. Tempo ne olacak? Bir tık daha yukarı. Başladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 10 oldu. Durmayacağım. Hocam ben uzun zamandır spor yapmıyorum. O zaman dinlen birazcık. Bir yudum su içebiliyorsun. Nefes alışverişini yap. Alıyorum, veriyorum, veriyorum, alıyorum. Yine yerdeyim. Yere geldim. Burada ne yapıyorum? Demin koşmuştuk ya. İkinci bir tık daha. Yani bir geldim, bir geldim. Hop, içi. Dışarı, içeri. Dışarı, içeri. Dışarı, içeri. Dışarı, içeri. 10 olacak. Sağ sol 1. 10 oldu mu? Ne yapıyoruz şimdi? Gene buradayım. Gövdemi kaldırdım. Geldim. Sağ sol 1.
2, 10 olacak. Durmadan. Sağ sol 1, 10 olacak. Yani bunu kırmak istemeniz, kırmanızı. Bu. Kırmadan. Sağ sol 1. Oldu mu? Nefes alışverişimi yapıyorum. Neredeyse 8-9 dakika yaptık. Ve 15'te bitirmeye çalışacağım. Üçüncü koşu maksimum. Başladım. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Durmayacağım. Gene yere gidiyorum. Yerde ne yapıyorum? Üçüncü koşu. Yerdeki ve deli gibi yapacağım. Bir dışarı içeri, dışarı içeri, dışarı içeri ve tempoyu bir tık kaldırıyoruz. Gene buradayım. Şu merkez bölgeyi kitlemeye çalışacağım. Geldim. 1, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 10 olacak sağ sol. Bu sefer mola veriyorum tam 1 dakika. O 1 dakika ne yapıyorum? Dinleniyorum. Dinleniyorum, suyumu içiyorum. Aldım verdim. Bak. Rahatlatıyorum. Toparlıyorum, salla. Nefes alışverişini yap. 10 saniyem var. <coughs> 10, 9, 8, 7. Nefes alışverişimi yapıyorum. 6. Nefes alışveriş yapıyorum. 6'dan sonra ne geliyordu? 5. 5'ten sonra 4 geliyor. Yani nefes alışveriş yapıyorum. Ben de kendim toparlıyorum. Neredeydik? 4. 4'ten sonra 3. 2, 1. Şimdi ne yapıyoruz? Jump squat. Ama bu sefer şunu isteyeceğim. Squat pozisyonunu al. Sağ kaldır. Bunu istemiyorum. Geriye kaldırmaya çalış. Geriye kaldırmaya çalış. Sıçra. Squat pozisyonunu al. Toparla. Sağ, sol, sıçra. Rahat bırak. Squat pozisyondayım. Bir sağ, bir sol. Sıçrıyorum. 10 tekrar. Yapıyorum bir daha. Squat pozisyondayım. Sağ, sol, sıçra. Squat pozisyondayım. Sağ, sol, sıçra. Squat pozisyondasın. Sağ, sol, sıçra. Kaç kez koşmuştuk? 4. Şimdi 5. Ve hızlıca tempoya. Tabii ki yetiyorsa. Pa, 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 pa. 9, 10. 10 tekrar. 10 tekrar yaptım. İyice dinleniyorum. Çünkü 11 dakikadır spor yapıyoruz. Şimdi dinleniyorum. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi ister 2 dakika dinle çünkü sonraki hareket bir tık daha. Gene bu saçma sapan bir şey içiyorum. Hani içince sanki uçuyorum gibi ama alakası yok.
Mümkünse sporunuz doğal olarak yap. Hocam şunu kullanayım mı, kullanmayayım mı? Genç adamsın, kullanma. Doğal olarak yap. Güzel beslen. Güzel antrenmanı yap. Uykunu devam, dikkat et. Sadece antrenmanla bitmiyor. Tamam, güzel antrenman yapıyorsun. Bitmiyor olay. Güzel besleneceksin. Güzel de uyuyacaksın ve planlı bir şekilde çalışacaksın. Hocam bu hareketlere belki bana göre değil. Dizlerim sakat, omuzlarım sakat. Yaz, sor. Sana göre özel bir şey çıkartabiliyoruz. Evet, 12 dakika, neredeyse 13 dakikada çalışıyoruz. Şimdi başlıyorum. Burada bir şey kurdum. Bir şey koydum. Yani koşuyorum, değdim. Koşuyorum, değdim. Ama değerken de bu şekilde istemiyorum. Kambur durmanızı istemiyorum. Mümkünse sabahtan beri bunu düzeltiyorum. Yani buradayım. Geldim, hop, yakaladım. Hop, yakala. Hop. Sağ sol bir, hızlı. Hızlı. Ben de. 2. Aha. Kapıyı kırıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 10 tekrar. Sağ sol 1. Sağ sol 1. 10 tekrar. Git gel. Şimdi bir buraya geldim, geri geldim buraya. Az dinleniyorum, geldim. Hop, yakaladım. Geri geldim. Yakaladım, geri geldim. Sağ sol 1. Zamana doğru oynuyorum. 13 dakika. 1 15 saniye dinlendim, bir daha yere. Az kaldı, birkaç hareketi bitiriyorum. Yere geldim. Ayaklarımı şu şekilde merkez bölgeye kilitledim. Top varmış gibi davran. Sert vurdum, yakaladım. Tık tık tık. Sert vurdum, yakaladım. Sert. Sert. Sağ sol 1. 10 tekrar. Bitti mi? Kalkıyorum. Kalkıyorum. Bu sefer buradayım. Plank squat pozisyondayım. Özür dilerim. Gövdeyi kaldır, top varmış gibi. Vurdum, yakaladım. Vurdum, yakaladım. Sağ sol 1. 10 tekrar olacak. Sonra sizden son hareket plank isteyeceğim 2 dakika. 2 dakika planktasın. Baktın yoruldun. Böyle ol. Bunu yap. Bunu yap. Yeter ki bırakma. 2 dakika. Antrenmanımız neredeyse bitti. Sonra soğuma hareketini yap. Bu şekilde yapıp bitiriyorum. Hadi evde kalın, seviyorum size. Come?